Bin, don, bin, don, bin,
Herkese Tebilon'dan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle fiyat performans bilgisayarı olan Tebilon Vega F A iki'yi inceleyeceğiz. Önce sistemin donanımlarına ve sonra da oyun performansına bakacağız. Haydi başlayalım. Öncelikle bu sistemde Gigabyte'ın Radeon R X doksan altmış X T modelini kullanıyoruz. on altı gigabayt belleği sayesinde oldukça iyi performans sağlıyor. A M D'nin yeni R D N A dört mimarisiyle üretilen bu kart daha verimli güç tüketimi, iyileştirilmiş ışın izleme performansı ve en önemlisi yepyeni F S R dört teknolojisini içeriyor. F S R dört teknolojisi, yapay zeka destekli kare üretimi ve gelişmiş görüntü iyileştirmeyle önceki nesle göre yüzde otuz daha yüksek F P S sunuyor. İşlemci tarafında A M D'nin Ryzen beş yedi bin beş yüz F işlemcisini kullandık. altı çekirdek ve on iki iş parçacıklı işlemcimiz tercih edilen fiyat performans modeller arasında yer almakta. Temel frekansı üç nokta yedi gigahertz ve boost frekansı da beş nokta sıfır gigahertz. Dilerseniz daha üst modellerle özelleştirebilirsiniz. Anakart olarak Gigabyte'ın A altı yüz yirmi M H modelini tercih ettik. Bu model Micro A T X bir anakarttır ve çok tercih edilen fiyat performans bir üründür. Anakart üzerinde iki adet RAM slotu var ve yüz yirmi sekiz gigabayta kadar RAM desteklemekte. D D R beş desteği bulunmakta. bir adet M iki yuvası, dört adet iki nokta sıfır U S B çıkışı ve iki adet üç nokta iki U S B çıkışı, bir adet H D M I ve bir adet DisplayPort bulunmakta. Bu model fiyat performans bir ürün olduğundan geleceğe dönük upgrade yapmayı düşünen kullanıcılar birden fazla M iki yuvası ve Type-C çıkışı olan anakartları özelleştirme seçeneklerimizden seçebilirler. RAM olarak Kingston'ın on altı gigabayt D D R beş RAM'ini kullanıyoruz. on altı gigabayt tek modül ileride yükseltmeyi düşünenler için esnek bir yapı sunuyor. D D R beş sayesinde daha yüksek band genişliği ve daha düşük gecikme süresi sağlıyor. iki RAM slotumuz olduğu için dileyenler ek on altı gigabayt RAM alarak kapasiteyi arttırabilirler. Depolama tarafında SanDisk S S D Plus beş yüz gigabayt tercih ettik. iki bin dört yüz megabit saniye okuma ve bin beş yüz megabit saniye yazma hızıyla fiyat performans bir üründür. Burada oyunların kapasitesine göre en başta bir terabayt tercih etmek daha sağlıklı olabilir. Daha yüksek performans isteyenlere özelleştirmelerde seçeneklerimiz mevcuttur. Sistemimizde kasa olarak da Deepcool C C beş yüz altmış kullanıyoruz. dört adet Rainbow fanlı kasa iyi bir hava akışı sunuyor. Ayrıca içerisinde beş yüz elli watt seksen plus güç kaynağı da bulunmakta. Şimdi sıra sistemi toplayıp oyun performansına bakmakta. Haydi oyun testlerine.
Bin, Tebilon, yüksek F P S, hızlı render, gıcır gıcır pırıl pırıl. Yeni sistemim Tebilon. Bin, don, bin, don, bin, don, Tebilon, Tebilon, bin, don, bin, don, bin, don, Tebilon, yüksek F P S, hızlı render, gıcır gıcır pırıl pırıl. Yeni sistemim Tebilon. Bin, don, bin, don, bin, don, Tebilon, Tebilon, bin, don, bin, don.
Bin, don, Tebilon. Yüksek F P S, hızlı render, gıcır gıcır pırıl pırıl. Yeni sistemim Tebilon. Bin, don, bin, don, bin, don, Tebilon, Tebilon, bin, don, bin, don, bin, don, Tebilon. Yüksek F P S, hızlı render, gıcır gıcır pırıl pırıl. Yeni sistemim Tebilon. Bin, don, bin, don, bin, don, Tebilon, Tebilon, bin, don, bin, don, bin, don, Tebilon. Yüksek F P S, hızlı render, gıcır gıcır pırıl pırıl. Yeni sistemim Tebilon. Bin, don, bin, don, bin, don, Tebilon, Tebilon, bin, don, bin, don, bin, don, Tebilon. Yüksek F P S, hızlı render, gıcır gıcır pırıl pırıl. Yeni sistemim Tebilon. Bin, don, bin, don, bin, don, Tebilon, Tebilon, bin, don, bin, don, bin, don, Tebilon. Yüksek F P S, hızlı render, gıcır gıcır pırıl pırıl. Yeni sistemim Tebilon. Bin, don, bin, don, bin, don, Tebilon, Tebilon, bin, don, bin, don, bin, don, Tebilon. Yüksek F P S, hızlı render, gıcır gıcır pırıl pırıl. Yeni sistemim Tebilon.
Bugün sizlerle Tebilon Vega F A iki sistemimizi inceledik. Bu sistemi şimdi videoya özel fiyatlarla aşağıdaki linkten satın alabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.